Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle unutulan ekran pin kodu nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk yapmamız gereken şey telefonumuzu kapatmak. Kapat. O kapanana kadar ben de burada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hattınızın pin kodu değil arkadaşlar bu. Bu pin kodu ekran pin kodunuzu sıfırlayacak. Neyse, kapandı mı titreyecek. Hadi. Kapansana. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurur durdurmaz kapandı. Şimdi yapmamız gereken şey şunu arkadaşlar. Ses açma tuşu, home tuşu ve açma tuşunu aynı anda basacağız. Anca ben böyle basabilirim. Heh, yaptım. Tekerle biraz zor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dokunmatik çalışmıyor bu ekranda. Onun için yapmamız gereken şeyler ses açma ve kapatma tuşuyla aşağıya getirmek. Şimdi arkadaşlar buradan Wipe Data Factory Reset'i tıklayacağız. Ona getireceğiz yani. Sonra Home tuşu. Evet. Sonra Delete, yani bu tuşa basacağız. Basıyorum. Bastım. Evet. Telefonumuz formatlandı. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Reboot System Now. Ona basacağız. Bastık. Şimdi telefonumuz yeniden başlatılacak. Arkadaşlar telefonun modelini de görüyorsunuz buradan. Şimdi arkadaşlar burada bu ekranda sizi biraz bekletebilir. Onu söyleyeyim ben. Biz bekleyeceğiz burada. En fazla zaten 1-1,5 dakika bekletir sizi. En az da 30 saniye.
Hadi. Dediğim gibi arkadaşlar, 1-1,5 dakika falan bekletir size. Evet arkadaşlar, gördünüz. Formatlandı ve bana pin kodunu sordu. Çünkü benim sim kartında pin kodum var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Yapacak başka bir şey yok. Format attık. Kurulumu da diğer bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.